Herkesi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. 1990 yılında bu koroyu Çanta'da kurmuştuk. Çanta'da kurduğumuz koro ayaklandı, geldi ve şimdi sizlerle birlikte. Vefa aşk demektir. Vefa sadakat demektir. Vefa sadakatın bağlılığını göstermek demektir. Koro bu sadakatı bugün sizlerle birlikte yaşıyor. Bazen insanın gözyaşları gırtlağında düğüm düğüm olur. O zaman der ki, kişi anlatamaz derdini, söyleyemez düşündüklerini dile dökemez. Yahu şu bağrıma bir bıçak vurun açayım, içeriği bir görün diye kendisini tarif etmek ister. Duygularını tarif etmek ister. Efendim böyle kara bulut gibi çökmüş bulutlar üstüme, öyle duygu yoğunluğu yaşıyor. Çok samimi söylüyorum. Kara bulut gibi duygu çöktü üstüme, öyle duygu yoğunluğu yaşıyorum. Türkülerle ilgili küçük bir iki dörtlük söyleyip sonra huzurlarınızdan ayrılacağım. Fakat beni buraya bugün bu duygu yoğunluğunu yaşatan koro şefi Nedim Karadağ, koro elemanlarına sonsuz teşekkür ediyorum. Efendim, halk müziği şu demek değil. Minareden at beni, al aşağı tut beni, beni.
Türkülerimiz gerçekten incelendiğinde size Türkçeyi öğretir. Dağların nasıl aşılacağını öğretir. Turnalara nasıl selam göndereceğini. Bir türkü diyor ki, yer üstünde yeşil yaprak, yer altında kefen yaprak. Bastığımız kara toprak boyumuzu aşar bir gün diyor. Yahu ölüm bu kadar mı güzel anlatılır ya? Üstünde gezdiğin toprak boyunu aşacak, sen toprağın altına gireceksin. Efendim, türküler bizim özümüz, sözümüz, gözümüz. Bakın, nazlı olur güzellerin iyisi. Deli gönül güzellerin delisi. Gayrı bizim elin kara çalısı, gül oldu gidelim bizim ellere diyor türkü ya. Yahu bu türkünün güzelliğine bakar mısınız? Karaçalı'yı gül eden bir türkümüz var. Onun için türkü bizim özümüz, sözümüz, közümüz, gözümüz. Bir tavsiyem var. Ey evlenecek delikanlı! Kendinize eş olarak seçeceğiniz kızı alırken dikkat buyurun. Eğer kafasına vurarak bir türkü okumuyorsa onu kendinize eş kabul etmeyin. Ey evlenecek genç kızlar! Alacağınız eşiniz kafasına vurarak, gözünü çıkararak bir türkü okumuyorsa onu kendinize eş olarak kabul etmeyin. Efendim, çok teşekkür ediyorum. Sözümü bana izafeten yazılmış, türkü üstüne yazılmış dörtlüklerle kapatmak istiyorum. Bir aşık imamimiz vardı bizim. Maalesef 2012 yılında göçtü gitti bu dünyadan. İmami çok güzel ağıt okurdu. Sanki ağıt okumak için gelmişti dünyaya. O ağıt okudukça ben de derdim ki, ya bu türküler bir gün öldürür beni. Hep bunu söylerdim. Hep bunu söylerdim. O güzel şiir yazınca muhakkak beni arar. Dörtlükleri benimle paylaşırdı.
Bir gün telefonum çaldı sabah. Buyur İmami. Hocam dedi, hep derdim ki bu türküler bir gün öldürür beni. Ve İmami telefonda yazdığı, bana izafeten yazdığı dörtlükleri sıralamaya başladı. Anadolu'muzun ana dilinde bu türküler bir gün öldürür beni. Ah neyleyim gönül senin elinden, bu türküler bir gün öldürür beni. Kimi yiğit söyler, kimi gariban, kimi yiğit söyler, kimi gariban. Erzurum dağları kar ile boran. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Bu türküler bir gün öldürür. Türkü seven elbet bir türkü söyler. Baraklı, bozlaklı, aman alemler. Sürmeli gözleri sürmeyi neyler? Bu türküler bir gün öldürür. Karalardan kara, aklardan aktır. Sararmış ayvadır, yeşil yapraktır. Benim sadık yarim kara topraktır. O türküler bir gün öldürür. Sazımı elime aldım alalı. Nerede güzel görsem başım belalı. Emirdağ birbirine vuralı, bu türküler bir gün öldürür. Çok ağlattı, çok güldürdü kulları. Tatlı gelir Dadaloğlu dilleri. Kalktı göç eyledi avşar elleri, bu türküler bir gün öldürür. Türküyle kavruldum, türküyle yandım. Türkü çağırmayan dilden usandım. Gide gide bir söğüde dayandım. Bu türküler bir gün öldürür.
Türkülere gözüm, gönlüm aç benim. Söyledikçe kuvvet benim, güç benim. Hata benim, günah benim, suç benim. Bu türküler bir gün öldürür. Türkülerden bir gül harmanı desem, dünyanın gözünün önüne sersem. Ela gözlüm, ben bu elden gidersem, bu türküler bir gün öldürür. Narman'da bir güzel gördüm sümmana. Ey Türk genci, nasihatım bu sana. Can sağken yurt vermeyiz düşmana, bu türküler bir gün öldürür. İmami türküsüz geçmiyor günüm. Sevdadır mezhebim, sevgidir dinim. Alevi de benim, Sünni de benim, bu türküler bir gün öldürür. Delikanlılar söylüyor. Hepinizi saygıyla.